Çin Komünist rejimi Doğu Türkistanlı Uygur Türklerini yurt dışında eğitim aldığı nedeniyle tutuklayıp hapse atmaya devam ediyor. İtalyan merkezli Bitter Winter Network'ün 23 Temmuz tarihli raporuna göre yüksek lisansını başarıyla tamamlayan Doğu Türkistan asıllı Eli adlı bir kişinin Çin tarafından sebepsiz yere tutuklandığı ve yargılanmaksızın 20 yıl hapse mahkum edildiği öğrenildi. Eli'nin en son yeni bir araştırma alanında yüksek lisans tezi için bankacılık muhasebe sisteminde Çin ve Türkiye karşılaştırması konulu çalışmalar yaptığını paylaşan ailesi gazetecilere verdiği demeçte kızlarının araştırma makalesi ya da Türkiye'de okuduğu için hapiste olduğunu ve şimdi Çin'in onu 20 yıl hapse mahkum ettiğini belirtiyor. Eli'nin Çin Komünist Partisi tarafından Türkiye'de yüksek öğrenimi kabul ettiği için 20 yıl hapse mahkum edildiği tahmin ediliyor. ABD hükümeti ABD iş dünyasının Çin'le Doğu Türkistan'a dayanan hiçbir iş ortaklığı yapmamaları çağrısını yineledi. ABD hükümetinin iş dünyası ve Hollywood'a yaptığı çağrıda son zamanlarda Doğu Türkistan'daki iş tedarik zinciri üzerine öneriler yapan ABD Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Morgan Ortagus bu konuyu Fox News'te yaptığı 22 Temmuz'daki röportajında tekrarladı. ABD operatörlerini Çin'deki zorunlu çalışma kampları konusunda uyardık diyen ABD'li sözcü, ABD'deki iş dünyası, Hollywood ve Amerikan halkı Doğu Türkistan'da meydana gelen bu iğrenç insan hakları ihlallerinin farkında olmalı açıklamasını yaparken İkinci Dünya Savaşı'ndan beri onları görmüyoruz ifadesiyle Hollywood'a gönderme yaptı. ABD'nin Çin konsolosluğunun kapatılması emrinin ardından verilen sürenin dolmasıyla ajanların zorla içeri girdiği bildirildi. ABD'li federal ajanlar ve yerel kolluk kuvvetleri verilen 72 saatlik sürenin dolmasının ardından Houston'daki Çin konsolosluğu yerleşkesine girdi. Yerel basın 16'da sürenin dolmasına kısa bir süre kala çevreye polis barikatı kurulduğunu ifade etti. Sürenin dolmasına dakikalar kala konsolosluk plakalı araçların konsolosluktan çıktığı görüldü. 16'dan sonra biri Dışişleri Bakanlığı görevlisi olmak üzere birkaç kişi arka kapıdan yerleşkeye girdi. Çok sayıda polisin ve federal yetkilinin adeta akın ettiği bina içinde arama yapılırken konsolosluğun arkasında bulunan bir kapının zorlanarak açılma görüntüleri çok konuşuldu. Geçen günlerde ABD ani bir şekilde Çin'e Houston'daki konsolosluğunu kapatması için emir verdi. ABD Dışişleri Bakanı Mike Pompeo, Çin'in Houston Başkonsolosluğu'nun casusluk ve fikri mülkiyet hırsızlığı merkezi haline geldiğini, bu nedenle de burayı kapatma kararı aldıklarını söylemişti.
Amerikalı yetkililer Singapur vatandaşı Yun Wei Yu'yu ABD'deki siyasi danışmanlık faaliyetlerini Çin istihbaratına bilgi toplama amacıyla kullanmakla suçluyordu. ABD Adalet Bakanlığı'nın suçlamasına göre Dixon Yu olarak da bilinen Yun Wei Yu, Cuma günü federal mahkemedeki ifadesinde suçunu kabul edip 2015-2019 yılları arasında Çin hükümeti için yasa dışı casusluk faaliyetleri yaptığını söyledi. Yu, bölgedeki siyasi danışmanlık faaliyetlerini kamuoyuna açık olmayan bilgiler toplayıp Çin istihbaratına iletmekle suçlanıyordu. Yu ifadesinde üst düzey Amerikan güvenlik yetkilileriyle iletişime geçip sahte müşteriler için raporlar yazdırdığını söyledi. Yu 2019'da ABD'ye uçtuğunda güvenlik güçleri tarafından tutuklanmıştı. Türkiye Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Hami Aksoy, Ayasofya'nın cami olarak ibadete açılmasına Yunanistan'da gösterilen tepkilere sert karşılık verdi. Aksoy, Yunanistan'ın tepki gösterme bahanesiyle İslam'a ve Türkiye'ye karşı düşmanlığını bir kez daha ortaya koyduğu yorumunu yaptı. Yunan hükümetinin ve parlamento üyelerinin hasmane beyanatlarla halkı kışkırtmalarını ve şanlı bayrağımızın Selanik'te yakılmasına alenen izin verilmesini şiddetle kınıyoruz dedi. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Hami Aksoy ilaveten milli egemenliği kullanma konusunda hiçbir ülkenin Türkiye'ye ders veremeyeceğini söyledi. Türk milletinin iradesiyle ibadete açılan Ayasofya'nın diğer kültür varlıkları gibi Türkiye'ye ait olduğunu ve sonsuza kadar da Türkiye'nin mülkiyetinde olup korunacağını taahhüt etti. Yeniden camiye dönüştürülen Ayasofya'da 86 yıl sonra ilk namaz 24 Temmuz'da kılınmıştı.